Evet sevgili değerli dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugünkü aracımız bugünkü aracımız Toyota Auris iki bin on altı model bir altı yüz yirmi beş beygir Valvematic motor otomatik vites aracımıza Prins marka otogaz L P G dönüşümünü tamamladık. Değerli dostlarım, aracımız sevgili Emniyet Teşkilatı'nın güzide ismi değerli dostum Arif abimin aracı. Arif abimizle uzun yıllardır, uzun zamandır görüşüyorduk kendisiyle otogaz dönüşümüyle ilgili değerli dostlarım. Ve iki bin on beşin onuncu ayında satın almış olduğu yedi bin sekiz yüz kilometredeki Toyota Auris bir altı Valvematic otomatik vites aracımıza Prins marka otogaz dönüşümü sisteminin montajını tamamladık değerli dostlarım. Evet, şu an aracımızın montajını bitirdik. Yol testlerini tamamladık. Takip dosyamızı aldık ve aracımıza Prins tarafından iki yıl üç bin beş yüz T L değerinde yüz bin kilometre motor garantisi poliçesinin de startını vereceğiz değerli dostlarım. Ben Yusuf Koparan, İzmir'de birçok araçlara L P G dönüşümünü yapan değerli ekip arkadaşlarımla beraber bir montajın daha sonuna geldik değerli dostlarım. Evet, şu an aracımız L P G'de değerli dostlarım. Siz değerli dostlarıma bir performans ve sistem tanıtım demosu adı altında biliyorsunuz ufak bir video çekimi yapıyoruz değerli dostlarım. Evet, şu an e, aracımız L P G'de değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi. Biliyorsunuz ki İzmir'in yokuş ve rampa yerlerinde özellikle testimizi yapıyoruz değerli dostlarım. Hakikaten aracımız e, benzine oranla performansta hiçbir şekilde hiçbir performans kaybı yaşamadan sıkıntısız bir sürüş keyfi yaşıyoruz değerli dostlarım. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi aracımızla bir yokuşta kalktık değerli dostlarım. Evet, şu an aracımız beş bin altı bin devirlerde görüyorsunuz değerli dostlarım. Hakikaten rampada araba altımızdan fırlayacak gibi oluyor değerli dostlarım. Çok kaliteli, <clears throat> güzel bir performans sergiliyor. Prins marka otogaz dönüşümü de birçok arabalarda uyguluyoruz biliyorsunuz değerli dostlarım. Hakikaten bize harika bir sürüş keyfi sunuyor. Evet, şu an aracımız L P G'de değerli dostlarım. Ve İzmir'in özellikle rampa yerlerinde siz değerli dostlarıma <coughs> daha detaylı ve performanslı şekilde bir video kaydetmek için Değerli dostlarım, rampada performansımıza başladık. Dostlarım. Tabii ki özellikle İzmir'de Toyota araçlara ve birçok şehir dışından araçlara sıfır kilometredeki Toyota Corolla ve Auris araçlarımıza da otogaz dönüşümünü yapıyoruz değerli dostlarım. İzmir'de Borovalı Toyota yetkili servisinin de birçok sıfır kilometredeki araçlarımıza hem Prins marka hem Atiker Gold Kit markasının da dönüşümlerini yapıyoruz sıfır araçlarda. Tabii ki birazcık bu konuda müşterilerimizin marka seçiminde elektro, e, ekonomik durumlarının tabii ki biliyorsunuz etkisi oluyor değerli dostlarım. Tabii ki Prins markamız birazcık daha pahalı bir cihaz oluyor yurt dışından, Hollanda'dan geldiği için hem distribütör karı hem farkı. Evet, şu an aracımız L P G'de değerli dostlarım, görmüş olduğunuz gibi düğmesini de şık bir şekilde yere koy, yerine koyduk. Evet, bir rampaya daha geldik değerli dostlarım. Şu an tekrar gaza yükleniyorum dostlarım. Evet, şu an aracımız görmüş olduğunuz gibi değerli dostlarım. Hakikaten altı binde yedi binde müthiş derecede bir performans sergiliyor. Değerli dostlarım, hakikaten Toyota Auris aracımız. Her şey harika değerli dostlarım. Çok güzel bir performans sergiliyoruz. Ben Yusuf Koparan İzmir'de ve ekip arkadaşlarımla birçok özellikle kupon arabalarda Türkiye'nin birçok şehirlerine hizmet veriyoruz değerli dostlarım, biliyorsunuz. Muğla, İzmir, Muğla, Antalya, İstanbul, Edirne, Erzurum, Ankara ve doğuda Maraş, Urfa birçok uzak şehirlere den gelen birçok değerli otomobil kullanıcısı dostlarımıza İzmir'de otogaz dönüşümü uyguluyoruz değerli dostlarım. Çok şükür artık Türkiye'de ben Yusuf Koparan olarak tabii ki çok ilkeli ve objektif ve dürüst bir kaliteli iş sergiliyoruz. Çok şükür güzel bir markamız ve ismimiz oluştu. Siz değerli dostlarımıza binlerce kez teşekkür ediyorum değerli dostlarım. Bana vermiş olduğunuz güvenden ve e, destekten dolayı değerli dostlarım. Ve aracımızın montajını tamamladık. Performans testini bitirdik değerli dostlarım. Siz değerli dostlarıma bir de montajımızın kalitesini ve işçiliğini gösteren bir video çektikten sonra değerli dostlarım aracımızın videosunun sonuna geliyoruz değerli dostlarım. Evet. Aracımıza Prins Silverline kitini uyguladık. iki bin on beş model yedi bin sekiz yüz kilometredeki Toyota Auris aracımız değerli dostlarımız. Evet, görmüş olduğunuz gibi değerli dostlarım Toyota Auris aracımız.
Evet, aracımız hakikaten çok güzel bir araç. Hem yol tutuşu. Tabii ki Japonlar biliyorsunuz çok otogaz dönüşümünde çok kaliteli ve istikrarlı bir motor sergiliyorlar. Aracımızın görmüş olduğunuz gibi tankı kırk iki litrelik büyük hacimli bir tank. Evet, görmüş olduğunuz gibi Thomas Otto ve Prins sensörümüz burada. Prins'in kendi şamandırası. Multivalve değerli dostlarım. Evet. <clears throat> Evet, aracımızın L P G düğmesini burada şık bir şekilde görmüş olduğunuz gibi değerli dostlarım uyguladık. Toyota Auris. <coughs> Evet dostlarım. Biliyorsunuz Toyota Auris değerli dostlarım bir üç ve bir altı olmak üzere iki tip motor seçeneği kullanıyor ve en önemli özelliği Valvematic motor biliyorsunuz. Valvematic'in özelliğini biliyorsunuz değerli dostlarım. Valvematic otomatik swap zamanlayıcı, yani ayar, swap zamanlamasını ayarlayıcı bir özelliğe sahip olan bir Japon e, motor seçenek sistemi. Değerli dostlarım, e, regülatörümüz aşağıda kaldı. Aracımızın alt tarafında gizli bir yere uyguladık. Şu an tabii ki buradan görünmüyor. Aracımızın E Q'su burada. Görmüş olduğunuz gibi gırtlağımız, her şeyimiz, tesisatımız tertemiz bir şekilde değerli dostlarım. E, gırtlağımızı da yerleştirdik değerli dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi. Hakikaten işçiliğimizin kalitesini görüyorsunuz. Bütün tesisatlarımız, hortumlarımız, spirallerinin içerisinde değerli dostlarım. Evet, Prins'in enjektörleri de burada görüyorsunuz değerli dostlarım. Evet, altmış iki C C'lik bir enjektör kullandık aracımıza. Prins'in. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi değerli dostlarım motorumuzun çalışması, prensibi ve bütün parçaları burada. Tesisatımız, her şeyimiz gizli bir şekilde uyguladık değerli dostlarım. Sevgili Arif abime ve Toyota ailesine, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Bir montajımızın daha sonuna geldik. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Türkiye için hizmet vermeye devam ediyoruz. Ben Yusuf Koparan. Her türlü teknik konuda bana sıfır beş yüz otuz beş beş yüz elli dokuz elli beş yetmiş iki nolu G S M'den ulaşabilirsiniz. Teşekkürler Türkiye.